Şöyle farklı bir kamera açısından bakayım sizlere. Efendim, rahmetli Özal'ın tanımlamasıydı. Turizme ne derdi? Bacasız sanayi. Gerçekten döviz kazandırması bağlamında çok önemli. Ama pandemi zamanları turizmci kelimenin tam anlamıyla can çekişiyor. Şimdi 18 günlük kapanma ama yerli turizm açısından baktığımızda bu nasıl kapanma diyeceğiz ve herkesin tatile koşuşuna bir şöyle eleştirel bakacağız. Sebebi belli. Buradaysa virüs, sen pozitifsen Bodrum'a da, Çeşme'ye de, Marmaris'e de, Kaş'a da taşıyorsun onu. Ya temiz gittin, oradan kapıp gelirsen bunların cevabı yok ama aynı zamanda insanlar da yazlıklarında 17-18 günü geçirmek istiyor. Bir de işin otelci boyutu var. Madem yabancı turist gelmiyor, birazdan anlatacağım. O zaman biz de yerlilere kucağımızı açarız. Hem de ne paketlerle. Gelsin ilanlar. Artık saate bakıyorum, 18.20 oldu. Bu saatten sonra yetişebilir misiniz? Rezervasyon bilemem. Yapanlar gitti. Tam anlamıyla kapanma tatili. Zaten bu kapanma size bize. Peki. Şu ilana bakar mısın? Ferhat doluyor şimdi yeni omuz kameramla. Ferhat gösterdi. Doğayla baş başa. Efendim bir otelin ilanı bu. Yeni taze 14 gece kapanma 18 gün ama 4'ünü size biz hediye ediyoruz. Evet, hediye edelim 4'ünü. Seçin, beğenin. 18 gün kal, 15 gün öde. Her şey dahil. Taban fiyat ne kadar biliyor musunuz? Öyle normal bir otel. 20 bin liradan başlıyor. Rekoru, en tapını, en zirvesini söyleyeyim mi size? 18 günlük bu pakette 276 bin liralık tatil teklifi var. Tam kapanmanın süresi boyunca. Müthiş değil mi? Tek bir şart var ilanlarda. O da bu akşam 29 Nisan akşamı saat 19'a kadar girme zorunluluğu. Yani yasağın başlamasıyla. Turizmcilere de bir şey diyemiyorum. Onlar da kazanmak zorundalar. Şimdi işsiz kalanlarını anlatacağım ama bir yandan da bizim açımızdan bakın. Biz bu virüsten nasıl kurtulacağız? Virüs bahane, tatil şahane. Hadi gelin bir de turizmin genel fotoğrafını çekelim. Şimdi resmen umudun adı Haziran ayı oldu. Haziran ayında turizmciler 2020'nin yıkıntısının ardından o kritik virajı dönemezlerse yandı gülüm keten elva. Türkiye için çok önemli. Başlarken ne dedim? Rahmetli Özal bacasız sanayi derdi. Bacasız sanayi maalesef can çekişiyor. Rakamların dili, matematik asla yalan söylemez.
2018'de Türkiye'ye 46 milyon 110 bin turist gelmiş. 2019'da devletin resmi kayıtları 51 milyon 750 bin ziyaretçimiz olmuş memleketimizi. Ve 2020 virüs geldi, kasıp kavurdu. Değişime bakar mısınız? 15 milyon 970 bine düşmüş 2020'de. 51 milyon lire, 15 milyon lire. Azalışı söyleyeyim mi? %69. Böylesine büyük bir kayıp. Peki turizm sektöründe ne kadar insan çalışıyor? Direkt olarak dolaylı sektörlere girmeyeyim. 1.7 milyon insan ekmek yiyor oradan. İşsiz kalan sayısı son bir yılda kaç biliyor musunuz? 325 bin. Dile kolay, telaffuzu kolay, acısını hissetmek çok daha zor. Ve Türkiye'nin gelir kaybı. Sırf virüsün turizme vurduğu o ağır balta. 10 milyar dolar hesaplanabilen çok ciddi bir para. Ne olacak? Bütün umutlar Haziran'da. Bu arada turizm çalışanları, sektör aşılanmaya da başlandı. Bu da iyi bir adım ama Haziran'da turistler gelmezse dedim ya, çok zor günler bizi bekliyor olacak.